Gel.
Çek şimdi ha.
İşte biz insanlar böyle hayvanlar gibi bilinçli olsak, buyurun işte bak.
Gel, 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 gel.
Ne kadar, gel, gel. Bak ne kadar sahipleniyor. Bir insan bunu yapar mı? Üzülüyorum ben insanlığa. İnsanlık namına üzülüyorum.
Yani dede, ben insanlığımdan utanıyorum. Gel, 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 gel.
Yani işte böyleyiz ya bak.
Gel.
Geyveyöresi.com. Yörenin gözü kulağı ve sesi.
Tabii. Haydi. Bu böyle işte ya bak bir insan.
Şimdi çek ha.
Halbuki evlatlarım da var ama işte ya bunun saygısı sevgisi bambaşka oluyor.
Eyvah, taş atıyorsun Hasan abi.
Ver internete bunu.
Taş atıyorsun.
Dinlesin herkes. Ver internete.
Taş atıyorsun.
Efendim?
Taş atıyorsun Hasan abi.
Ya insanlar içinde dolaşıyor, arabalarda çiğnenmesin diye ya. Yoksa seviyorum bunu. Etle besliyorum. Yumurtayla, püsküvitle besliyorum.
Gel gel.
Oğlum Şeref abi bu bizim bu internetlerde o sayfaları açıyor, webleri.
<laughs> Saldırmasın bana.
Yok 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 yok. <laughs> Korkmayın. Tamam.